Değerli dostlarımız, Yerli ve Milli Projeler kanalımızdan herkese merhaba. Bugün yine bilgi dolu bir içerikle karşınızdayız. Yunanistan son yıllarda himayesinde bulundurduğu adalarla Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki haklarını gasp etmeye çalışmakta. Bu da yetmezmiş gibi Lozan Antlaşması'nın şartlarına uymayarak ve anlaşmayı ihlal ederek bu adalara silah ve mühimmat yığmakta. Bu durum Türkiye için büyük bir tehdit oluşturduğu için akıllara şu soru gelmekte. Türkiye bu olayları bahane ederek adaları yeniden topraklarına katabilir mi? Sonuçta Lozan Antlaşması'nı ihlal eden Yunanlılar. Konu Birleşmiş Milletler'e götürülürse sonuçları neler olur? Türkiye ile Yunanistan arasında Ege Denizi'ndeki adaların silahlandırılması sorunu yine bir krize dönüştü. Son olarak Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ndan Atina'nın provokatif hamlelerine Yunanistan bundan vazgeçmezse bu adaların egemenliği tartışılır sözleriyle tepki geldi. Yunanistan ölçüyü kaçırıyor. 1947 Paris Konferansı'nda Ege adalarının hiç tartışılmadan Yunanistan'a verilmesi bizim hatamızdır. Acaba dış politikada alınan bu tür kararlar geri dönülmez nitelikte midir? Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Yunanistan konusunda yaptığı uyarıların hayli ciddi olduğu görülüyor. Adaları vermek geçmişte evet hataydı. Ki bizce daha büyük hata Selanik'i savaş tazminatı olarak Yunanlılardan almamak oldu. Koskoca Türkiye savaş tazminatı olarak iki köyle yetindi. Bu konunun detayını da videomuzun devamında anlatacağız. 1947 Paris Konferansı'nda Ege Adaları'nın hiç tartışılmadan Yunanistan'a verilmesinde maalesef bizim de hatamız var. Gökçeada ve Bozcaada'yı almamız da adalar konusundaki tek başarımız. Şimdi geçmişe gidelim ve tarihin o karanlık günlerinde neler yaşandı tekrar hatırlayalım. Yıl 1938. İkinci Dünya Savaşı'nın hemen arefesi. Henüz rahmetli Atatürk hayatta. Amerikan Genelkurmay Başkanı filmlere bile konu olmuş olan o meşhur general MacArthur Türkiye'yi ziyaret eder ve Atatürk'le görüşür. Ve Atatürk'e şöyle sorar. Sayın Majeste, savaşı kazandınız ve yeni bir devlet kurdunuz. Acaba bundan sonraki hedeflediğiniz planlarınız nelerdir diye sorar. Ve Atatürk de cevaben şöyle konuşur. Evvela geçmişte savaş yorgunluğu ve kısıtlı imkanlar yüzünden elimizden çıkarmak zorunda kaldığımız bize ait olan Adalar Denizi'ni, yani Ege'yi kastediyor, sonra da yine misak-ı milli hudutları içinde kabul ettiğimiz Musul, Kerkük ve Süleymaniye vilayetlerini tekrar anavatan topraklarına katmayı hedefliyoruz. Hatay meselesi neredeyse halloldu. Artık tek ve asıl meselemiz bunlar kaldı ve dahi görünen o ki dünyanın siyasi koşulları dünya devletlerini yeni bir savaşa doğru sürüklüyor.
Artık bu kaçınılmaz görünüyor. Diğer bir mesele de Yahudiler bu Orta Doğu'da kendilerine ait bir Yahudi devleti kurmayı planlıyorlar. Kurulacak devletin adını henüz atanın kendisi de bilmemektedir. Eğer bu vahim hadise gerçekleşirse bu kadim coğrafya ve dahi İslam ümmeti bir daha kati suretle felah bulamazlar. Ne pahasına olursa olsun bu fitne devlet oluşumuna mani olmamız şarttır diye cevap verir. Tabii o sırada Amerikalı generalin yanındaki kendi refakatçi grubundaki elemanlar bu konuşmaları aynen kaydederler. Ziyaret bitince de diğer bölge ülkelerine yapılacak yeni ziyaretler alelacele iptal edilip apar topar Amerika'ya geri dönerler. Yine her ne hikmetse Atatürk'ün zaten var olan sağlık sorunları aniden çoğalır ve artık çekilmez hale gelir. Öyle ki Türkiye'de o kadar ünlü tanınmış hekimler varken zamanın hükümetinin ısrarıyla yurt dışından pek tanınmayan işlerinin hiç de ehli olmayan ve kimselerin bilmediği ve özellikle Fransa'dan, Almanya'dan, Avusturya ve Hollanda'dan ve yine her ne hikmetse tamamı Siyonist ve Mason olan yabancı hekimler getirilir. Bu arada Atatürk, bilinçli uygulanan yanlış ve gereksiz tedaviler sonucunda tamamen halsiz, bitkin ve yorgun bir hale gelerek artık devlet işlerini göremez, hatta ilgilenemez olmuştur. Sonuç, gerisi hepinizin malumu. Görünen o ki Sayın Tayyip Erdoğan, Atatürk'ün yarım kalan bu idealleri ve planlarını yine sabırla ve uluslararası hukuka uygun usullerle aheste aheste gerçekleştirmek peşinde. Ege ve Akdeniz'de kıta sahanlığı hukukuna dayanarak yapılan bu enerji arama çalışmaları da bunu gösteriyor. Hepimizin merak ettiği bir başka soruyu daha cevaplayalım. Adalar neden Yunanistan'a verildi? Bunun gerekçesini sizler için araştırdık. Adaların Yunanistan'a verilmesi yönündeki kararın gerekçesi ise adalarda yaşayan nüfusun çoğunluğunun Rum olmasıydı. 12 ada ile ilgili kararın verildiği Paris Barış Konferansı'na aslında Türkiye'de resmen davet edilmişti, ancak İsmet İnönü'nün başkanlığında toplanan hükümet konferansa katılmama yönünde bir karar aldı. İnönü savaşa girmeyen Türkiye'nin savaş sonunda herhangi bir çıkar peşinde koşmayacağını ifade ediyordu. Bu durum 12 adayla ilgili alınan kararların tam da Yunanistan'ın istediği şekilde çıkmasına sebep oldu. Halbuki konferansa Türkiye katılmış olsaydı en azından Ege kıyılarına çok yakın adalardan bazılarının alınma şansı doğabilirdi. Çünkü yalnızca nüfus dengesine göre karar vermek Türkiye'ye karşı bir hukuksuzluktu ve bu durum konferansta dile getirilebilirdi.
Türkiye bu konuda hakkını arayabilirdi. Örnek olarak Batı Trakya'daki nüfusun %80'ine yakını Türk ve Müslümandı ancak Lozan Antlaşması'nda Batı Trakya bölgesi Yunanistan'a bırakılmıştı. Bu da nüfus dengesinin tek başına yeterli bir gerekçe olmadığını göstermektedir. Ancak Türkiye'nin konferansa katılmaması bu ihtimalleri en başından ortadan kaldırdı. Selanik'in savaş tazminatı olarak Yunanlılardan alınamaması da bir başka büyük trajedi. Koskoca Türkiye, savaş tazminatı olarak iki köyü Edirne'de alabildi. Bu adalar meselesinin gelecekte 2023 yılında çözülecek. Kimsenin ummadığı bir anda 12 adayı geri alacağız. Peki Türkiye ile Yunanistan savaşır mı? Türkiye, Yunanistan'ın tahriklerine kulak vermeyecek kadar akıllı bir ülke. Ancak yine de bardağın taşmasına izin vermemeliyiz. Başkan Erdoğan'ın kafasındaki planı yakın zamanda öğreneceğiz. Türkiye 2023'ü bekliyor. Lozan Antlaşması'nın yenilenmesi gündeme gelebilir ve yeni topraklara kavuşabiliriz. İşte o zaman Erdoğan'ın liderliği büyük bir sınav verecek. Neler mi olacak? Onu da yaşayıp göreceğiz. Sonuçta 2023 yılına sadece aylar kaldı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Musul ve Kerkük ve 12 ada yeniden bizim olabilir mi? Tarih ve anlaşmalar buna izin verir mi? Görüşlerinizi videomuzun altına yazın. Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Daha fazla içeriklerimize ilk siz ulaşmak istiyorsanız kanalımıza katılın. Bu zorlu mücadelemizde bize destek olmak için videomuzu beğenip fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun inşallah. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.